Bir.
Taylancım be. Geldiğimizden beri Yağnur'a yürüye yürüye sallaya sallaya bir hal oldu. Yağnur'u tanımaya fırsatlarını bırakmıyorlar. Kendileri hep üstün çıkmak istiyorlar. Yağnur'u büyük bir rakip.
Elif de ona karşı tavır aldı.
Evet. Evet. Aldı. Ama baştan da vardı biraz da Cansu gidince daha çok meydana çıktı.
Sence Elif'in tavrının sebebi ne?
Yani elenmemek için.
Elenmemek için.
Tabii canım. Tabii.
Neden öyle bir şey yapıyor sence?
Yani işte Yağnur'u rakip görüyor. Yağnur'u rakip görüyor. Ya. Vallahi herkes bir gün buradan yavaş yavaş.
Peki Yağnur oynuyor mu? Dışarıda da böyle mi?
Yağnur asla bak gelinim demiyor. Gelinim diye demiyorum.
Başka bir kişiymiş gibi düşün.
Oynamıyor. Asla neyse o. Manisa'da izleyenler bile neyse oysunuz diyorlar bize. Kesinlikle söylemiyorlar. Hiçbir şey söyleyemezler.
Ziyafet abla, sence Yağnur'da bir değişiklik görüyor musun?
Canım. Ben
Pardon, Elif'te Yağnur'a karşı bir değişiklik var.
yağmur yok, hiç sebebi de yok, hiç değişik de yok.
Sebebi ne sence?
Çok güzel de yani olabilir, gençtirler. Gençtirler, anlaşamıyorlar, olabilir yani. Yani ya Elif zaten olduğu gibi hep 1,5 ay, iki ay yakın burada da Elif hep aynen çizgisinde. Kırmızı çizgisi vardı, dışarı çıkmadı. Ha Yağnur çıkıyor, Rümeysa çıkıyor, onlar beni ilgilendirmiyor. Ama Elif'in çizgisi bir kırmızı çizgisi vardı. Ne ileri ne geri. İnsanlar saygısı da, sevgisi de, konuşması da aynı.
Peki Yağnur'la Ezgi'nin dostluğunu ne diyorsun?
Ben anlamadım Ezgi'nin dostluğunu.
Bir de Reyhan abla bugün oynadı onunla.
Reyhan çocuk oldu, gençlerin önünde oynadı. Çok ayıp etti yani, o ne yani? Şey gibi kazanmışsın oynuyor, ayıp yani.
Bozuldun mu?
Yani ayıp yani, ben bozuldum arkadaşlar. Benim gelin o günde oynasaydı çok yani daha çok sinirlenirdim. Rümeysa'nın önünde oynadı, çok ayıpladım yani, yaşına başına yakıştıramadım.
Ama Rümeysa da onunla birlikte oynadı. Yani tiye aldı biraz.
Yani iyi yaptı. Çünkü akıllı kız Rümeysa, çok akıllı bir kız. Onu yani böyle onu hiç kaya almadı, o da oynadı. Yani yallah sen de oyna ben de oynayayım. Hiç umurunda değil.
Nezahat abla sen ne söyleyeceksin?
Neyle ilgili Taylan?
Şimdi Rümeysa da bugün oynadı ya Reyhan ablalarla.
Evet. Karşısına büyü gelmiş.
Bir de bir üslup sorunu var diyorlar sürekli Rümeysa için.
Oynamasa efendim?
Üslup sorunu var diyorlar Rümeysa için.
Herkesin kendine göre bir şeyi vardır. O da demek ki ya tabii ki ondan sonra eğer şunu da söyleyeyim.
Sen sorun olduğunu görmüyorsun.
Eğer Reyhan Hanım karşısına gelip oynadıysa demek ki ona büyüğüm karşıma geldi oynadıysa o da ona eşlik ettiyse helal olsun benim gelinime. Çünkü saygısızlık yapmadı. Eğer o onun karşısında oynayabiliyorsa beni Yağmur alıp karşısına gelip de oynayabiliyorsa Rümeysa'nın karşısında benim gelinim de onlara eşlik etti.
Peki Elif'in Yağnur'a olan tavrına ne diyeceksin?
Elif'in Yağmur'a tavrı. Ya Elif bence doğruları yapıyor artık.
Artık.
Evet, katılıyorum.
Bence doğruları yapıyorum diyor Nezahat Hanım.
Ama Yağmur'la
Demek Ki demek ki en baştan beri
He.
Elif'i yanlarına çekmek istediler.
He. Sigara dumanı getir.
Öyle mi Nezahat abla?
En son kelimesini anlayamadım. Ne dedi?
Elif'i hep yanlarına çekmek istediler diyor.
Biz mi çekmeye çalıştık?
Evet.
Zaten Yağmur hep bizim yanımızdaydı.
Elif
Bir masada yiyorduk, bir masada içiyorduk.
doğruları ama bir milyon sigara var.
Bu el kalkıp yemek sofrasında bugün otururken mesela şeylerle, Ziyafet Hanımlarla biz de karşıdan gördüğümüzde şok olduk.
Ben geleyim. Ben geleyim.
Baktık Reyhan Hanım, Ezgi, Yağmur, kayınvalidesi hepsi bu masada oturuyorlar. Demek ki herkes istediğiyle oturabiliyorsa biz de istediğimizde oturabiliyormuşuz. Teşekkür ederim.
Ama bugün oldu bizim 3. haftamız. Nezahat Hanım hep bizimle oturuyordu.
Hı hı.
Hep bizimleydi. Ondan sonra ne oldu da oraya gitti acaba? Onu soruyorum.
Bak Elif'in kaynanası şimdiye kadar kimsenin yanına gitmedi. Elif de gitmez. Bunu kafanıza koyun. 100 kere, 300 kere söylüyorum. Elif'in bir çizgisi vardı kaynanası gibi. Kırmızı çizgi geçemez. Elif Elif'tir. Ziyafet ziyafettir. Bu kadar basit. Bunlar kendine boş konuşuyorlar. Bizim çizgimiz vardır anacığım. Biz kimsenin yanına gidemezdik. Onlar bizim yanımıza gelir yavrum.